Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhabalar.
Beni alın, ondan sonra açalım burayı. Kimse gelmesin.
Sakin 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 bir şey yok.
Siz de şöyle çekilin. Çekilin, herkes şöyle bir çekilsin. Siz de çekilin. Sizlerle ilgili bir sıkıntı yok. Güvenlik için buradasınız. Şunu söylemek istiyorum. Didim halkına, burada yaşayan halka bu şekilde zulüm kimse edemez. Burada yıllardır ki duran insanlar, çalışan insanlara iki satırla buradan çıkın, biz başkasına vereceğiz diyemezler. Kütüphaneyi boşaltmaya kalkıyorlar. Burası Yenihisar Spor Kulübü'ne ait dediler. Ama bizim yapı kullanma izin belgemiz var. Mülkiyet Didim Belediyesi'ne aittir. Bu şekilde oyunlarla Didim'e ihanet ettirmeyiz, ettirmeyeceğiz de çıkmıyorum da buradan. Şimdi buradan beni alın, ondan sonra boşaltın. İçeride Didim Belediyesi'ne ait eşyalar var arkadaşlar. Yenihisar Spor Kulübü boşalttı ve bize teslim etti. Bu yer bize ait. Ne ayıp ki Didim Belediyesi'ne ait bir yerde Didim halkına sağ olsun polis arkadaşları, çevik kuvveti arkadaşları yoruyorlar buraya. Biz bugüne kadar burada herhangi bir usulsüzlük, herhangi bir eylem yapmadık. Hiç kimseyi de burada bu şekilde usulsüz bir şeyi de teşvik etmedik. Bizi bu şekilde hareket ettirmeye mecbur bırakmasınlar. Biz yine onların istediğini yapmayacağız. Tutanak tutun. Üç gün zaman verin bana. Bunu da talep ediyorum herkesin önünde. Büyükşehir temsilcisi gelsin. Tutanak tutuyorsunuz. Üç gün bana süre veriyorsunuz. Cuma günü saat on üç elliye kadar bize süre verdiler. on beş elliye kadar da biz gerekli işlemlerimizi yapmış olacağız arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.
Arkadaşlar, çevik kuvveti arkadaşlar, kusura bakmayın.
Dağılabilir biz.